Aldılar, dişliye verdiler. Mağdurdan aldılar, dişliye verdiler. Mağdurdan aldılar, dişliye verdiler.
Bu ekonomik soykırım sebebiyle dört C'li on arkadaşımız maalesef intihar etmiştir.
on bir oldu, on bir.
dört C'lilerin iki bin dokuz yılında maaşlarına sadece yüzde dört zam yapılmıştır. Bir yıl baz alındığında bu zamın nedenli gülünç olduğu görülecektir. Hayatın giderek pahalandığı, krizin toplumun her kesimini vurduğu günümüzde yüzde dört zamla kimse mucizeler yaratılmasını beklememelidir.
İnsanca yaşamak bizim de hakkımız.
İnsanca yaşamak bizim de hakkımız. İnsanca yaşamak bizim de hakkımız. İnsanca yaşamak bizim de hakkımız.
dört C'li personel emeklilikte de büyük hak kayıpları yaşayacaktır. Emekli olabilmek için hizmet sürelerini doldurmaya çalışan bu insanların eline geçecek emekli aylığı geçimlerini sağlamaya yetmeyecektir. dört C'li personel dört ay içinde iki gün hasta olabilmektedir. İki günden sonraki her hastalık günü için maaşı üzerinden bedel ödemek zorundadır. Bu durum dört C'lilere hasta olmanın bile yasaklandığını çok net ortaya koymaktadır.
Bakan dört C'lilere sahip çık.
Bakan dört C'lilere sahip çık. Bakan dört C'lilere sahip çık. Bakan dört C'lilere sahip çık.
Parası olmayan dört C'li personelin üç kuruşluk maaşıyla nasıl tedavi olması beklenebilir? dört C'li personel kuş kadar maaşını tedavi masraflarına ayırınca elinde ne kalacaktır? Ne yiyip ne içecektir? Çocuklarının masraflarını nasıl karşılayacaktır? Ailesinin geçimini nasıl sağlayacaktır? dört C'li personelin denge tazminatı, sosyal ve özlük hakları, tayin ve tef-, terfi durumları söz konusu bile değildir. dört C'lilerin statüleri belli değildir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
dört C'li personel Yaptığı, verilen görevi bitirene kadar çalışmak zorunda ve bunun için fazla mesai ücreti bile talep edememektedir. Sendika üyesi olmak bile dört C'lere çok görülmektedir. Alınan mahkeme kararlarına rağmen hükümet dört C'lerin sendika üyeliği konusunda tek bir adım atmamakta, hem hukuken hem de uluslararası sözleşmelere aykırı davranmaktadır.
Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen mağdurun ayak sesleri. Ayak sesleri. Ankara, Ankara, duy sesimizi, bu gelen mağdurun ayak sesleri.
Değerli basın mensupları, dört C'liler günümüz Türkiye'sinin iki bin dokuzlu yılların modern köleleri durumundadır. Ekonomik açıdan soykırıma tabi tutulan, kölelik zihniyetinin ürünü olan dört C'li personel çalıştırma uygulaması insan onurunu zedelemektedir. Siyasi iktidar bu insanları kaderleriyle baş başa bırakmış ve adeta yaşamıyorsan öl demiştir.
Ek ödeme hakkımız bize de verilsin.
Kadrolu çalışanlarla
Ek ödeme hakkımız bize de verilsin. Ek ödeme hakkımız bize de verilsin. Ek ödeme hakkımız bize de verilsin.
kadrolu çalışanlarla aynı işi yapan ve buna rağmen onların yarısı kadar maaş alabilen, hiçbir özlük ve sosyal hakka sahip olamayan, iş güvencesinden yoksun bu insanlar artık isyan etmekte ve köle olmayı reddetmektedir.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Ayrımcılık yapılan, hayat mücadelesinde yalnız bırakılan, adeta elleri zincirlenmiş, ayakları prangalanmış dört C statüsündeki geçici personel bir an önce kadroya geçirilmeli ve devlet memuruyla aynı şartlara sahip olmalıdır. Eğitim camiasına sahip çıkmayan, onların haklarını gasp eden, eğitim çalışanını hor gören, eğitim çalışanına zulmeden anlayıştan Milli Eğitim Bakanlığı ve hükümet bir an önce kurtulmalıdır. Beceriksiz, basiretsiz, hak gaspına seyirci kalan, çalışanını mağdur eden bir zihniyet Milli Eğitim camiasını yönetmemelidir. Bugün burada dört C'liler hükümete kırmızı kart göstermektedir.
Adalet dediniz, hakkımızı yediniz.
Adalet dediniz, hakkımızı yediniz. Adalet dediniz, hakkımızı yediniz. Adalet dediniz, hakkımızı yediniz.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Haksızlığın bir an önce sona erdirilmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplanan, hakkını arayan dört C'ler sadece insanca yaşamak istemektedir. Bugüne dek sözleşmelilerin haklarına her zaman sahip çıkan, bu noktada sık sık yargı yoluna giden ve önemli kazanımlar elde eden Türk Eğitim Sen, dört C'lerin de sonuna kadar yanında olacaktır. Dört C'ler için
mağdurlar, işte sendika.
İşte mağdurlar, işte sendika. İşte mağdurlar, işte sendika.
İşte mağdurlar.
Dört C'ler için dün ve bugün hukuk mücadelesi veren Türk Eğitim Sen, yarın da aynı kararla tavrını sürdürecektir. Dört C'li personel kadroya alınana kadar eylemlerimiz devam edecektir. Bugün burada seksen bir ilimizden gelen dört C'li personelle eylem yaptık. Ama yarın bu dört C zulmü devam ettiği müddetçe hükümet şunu bilmelidir. yirmi bir bin dört C'liyi Ankara'ya yığarız.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize tekrar saygılar sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Üreteceğiz, yol göstereceğiz.
Mağdurlar, işte sendika, işte mağdurlar, işte sendika, işte mağdurlar, işte sendika, işte mağdurlar, işte sendika, işte mağdurlar, işte sendika.
Ama Türkiye Kamu Bağlı Genel Merkez yöneticilerimiz de aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Türkiye Kamu Seni olarak, Türk Eğitim Seni olarak şunu söylüyoruz son söz olarak. Üreteceğiz, yol göstereceğiz. Bunda kararlıyız, bunda kararlıyız. Soruyorum değerli arkadaşlarımız. Haklarımız Almada kararlı mıyız? Kararlıyız! Kararlı mıyız? Kararlıyız! Allah sizden razı olsun. Türk Eğitim Sen'in dört yerlerle ilgili yapmış olduğu basın açıklaması, emniyet güçlerine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.